Sağ ol. Kızların da sana selamı, çok selamı var.
İbrahim Çavuş'a da selamımı söyle.
Bunlar Kano köyde.
Tamam, söylerim.
Bağdagül nerede?
Bursa'da.
Bursa'da.
O ki aradığı ki
Bursa'nın içinde mi?
He.
satmamış ya.
Evet.
Öyle sevindim ki.
Nerede buralar?
Münzire'nin gelini ya.
Babamın da sana çok selamı var.
Münzire.
İsmail'e çok selamımı
He.
Onun gelini de.
söyle dedi.
Öyle mi?
Aleyküm selam.
Ha, iyi.
Acık iyi olayım, gideceğim yine yanına dedi.
Bizim köydeydi.
Gittim de.
Gelir, o gelir, o gelir.
Gelin. Çobanı da
Evet.
Onu bağlasan
burada. Bizim köydeydi.
He he.
Onu gördü.
gelir.
Sen işte iyileş ki baba.
Bunlar sebep oldular.
Sen iyileş ki ya bir şey yemiyor.
Yani onun gelini mi yoksa?
Kızım benim elimde değil ki.
Yani
Onun
Yemiyor, yemiyor,
evet.
gelini.
yemiyor hiçbir şey.
İyi
Benim
Münzire'nin gelini.
olsun da.
elimde değil ki ben ne yapayım?
Gelini.
İyi yavaş.
Kaynanası çok iyi.
Sıtkı'nın bacısının oğlu mu kızı mı oluyor o?
Diyelim, bazen diyelim, acaba o gün olacak mı?
Şey, Bağdagül.
Münzire'nin gelini.
Çubuğu elime alamam, köyün
Ha?
Kimi diyor?
içine çıkam.
Evet.
Sıtkı'nın ne oluyor gittiği yer?
Ha, değirim aşağı gidem.
Sıddık'ı dedenin kızı.
Kızı.
He.
Ha, kızının oğlu.
Münzire.
O gün olacak mı
He.
Belki
acaba?
Kızının gelini.
olur İsmail dayı, umut Allah'tan.
Umut kesilmez Allah'tan.
Sen Allah de, devamlı selavatını getir.
Ha, onun küçüklüğünü biliyorum.
Bir de hepsini yapıyorum.
Ben çıkarken köyde küçük idi. Sinekler izine konardı. Anam diyor ki anam o sinekler boğacak.
He.
Rahmetli.
Aynen öyle. Akşama şey diyor ki Hatice.
Cenab-ı Allah görünmezinden şifa versin İsmail
Hatice diyor ki
Amin,
dayı.
Sermin'le diyor onun yüzüne kim bakırdı işte ortada
amin, amin,
He.
gördüler diyor yüzüne.
Kimin?
amin.
Hele eskilerden anlat.
Sermin'le şeyin.
Bağdagül'ün.
Bağdagül mü?
Ne anladım ki
He.
Kaynanam sinek boğan derdi de ona.
He.
He he.
Sermin'le şeye sürmüştüler benim şeyimde, beşiğini.
Böyle güzel.
Somyanın altına.
He, kim
Üç gün.
Kaynanam dedi, anam o kıza bakın öldü mü, duruyor mu?
bakırdı ki Allah büyüdü.
He.
Sermin küçüğüydü da.
Kaynatamla Ankara'dan gelmişti. Ben de doğum
Songül
Buyur.
yapmıştım. Kondaklı.
ne diyeyim ki? Bu unutkanlık bende hiçbir şey koymadı.
Utandığımdan sürdüm şeyin altına.
Utandığından altına.
Kanepenin he.
Bak seni çekiyorum. Söyle, hatıra kalsın bizlere.
O
Bilirim,
İzleriz.
çocuk ağlayan da kulaklaştı.
bilirim, bilirim.
Nereden çıktı?
Baba ineğe vurulursa ne olursun, düzelirsin.
Bilirim, bilirim sen anlarım orada.
Beni tanıyorsun zaten.
O ne demek?
Ya.
Tanır ne demek Songül? Meryem.
Hani çoktan belli gelmiyordum ya.
Anam bak Meryem der.
Ha.
Songül her şey vardı, ana babanın yeri
Yoksa sen mi dedin?
Tanırım demek ne
ayrı.
Tabii
Değil mi?
demek ya?
tabii ana baban.
Ana baba olmayan da hiçbir
Gerçekten
İçtiğimiz su gitti
şey olmuyor.
anamız babamız değerini biliyor.
dahi.
El oluyor.
Çok ekmek yedik bir arada. Çok.
Kardeş el oluyor.
Ha.
Niye kardeş değil, el kızı el ne olacak? Ananın babanın yeri ayrı.
Yine Allah acılarını göstermesin.
Amin.
Ama bu
Canlar sağ olsun.
Tabii tabii.
Canları
Canları
musibeti de bir
sağ olsun, Allah acılarını
sağ olsun. Tabii.
atlasaydık
Amin.
göstermesin. Herkes
nasıl şey.
Hangi nüsübeti?
kendi evinde olsun.
Ana babayı tut.
Bu
Ana babayı tutmuş. Rahmetli anam da o zaman yoksulluğu
Koronayı mı?
Konala bir,
Ya.
dedi kızım kurban olurum sana dedi.
bir de herbi.
Evet.
Kardeşin de Almanya'ya gitti.
Konalarının da herbi.
Kardeşim 4 sene kaldı geldi.
Her bizim buralarda yok, yok Türkiye'de.
Babam, anam vefat ettikten.
Yok hani.
Yok.
Dedi kızım elə iyi elimiz dolandıydı.
O başka ülkede.
Sana de senin her şeyini ederim.
Ey.
Hiçbir şeyde ihtiyacın olmaz.
Amerika'nın şeyin
Allah ile vur dedim.
Meryem al onlardan ye.
Amerikan dedim.
Songül.
İşte.
Rusya.
Hı?
Rusya biraz şey yaptı da şimdi iyi sakinleşti.
Ha, otururdu sabahına burada.
Sakinleşti, sakinleşti.
Gücü de devlettir Neslihan.
Evet.
Songül de mi geldi düğüne beraber mi geldiniz?
Yanındakiler de arka verdi
Ha.
Hanım.
mi iş bozulur.
Şey büyüğü de geldi, küçük de çalışıyor, izin yoktu.
Evet.
He.
Gelmedi, ben gittim.
İş bozulur. Bir şey yoktu.
Ne demek?
Hanımın düğünde
Ayrılık
Ayrı gayrı
nasıl iyiydi?
He,
yoktu, evet.
Nasıl
he o zaman.
mümkün değil.
yemekler?
Onda da başını yıkadı.
Mümkün değil.
He.
Evet.
Solmazı siz yıkadı.
Ne?
Mümkün değil.
Ne kadar şeydik ya.
He. Bir evlilik gibiydik.
Evet.
Aynen öyle.
Mümkün değildi.
Şimdi Solmaz ablanın düğünü oluyor.
Anan da çok ekmeğini yetmiş, yemiş.
He.
Kapıyı örttüm.
Allah rahmet etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Dedim ki para vereceğiz öyle açacak.
Hoş bulduk kurban olsun abla.
Gel, hoş bulduk.
Hı? Ne
Hı.
Bu da bizim İsmail dayımın eşi Gülseher yenge.
günlerdi kız.
Evet.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim iyi, Allah'a şükür
Songül.
Allah daha iyi yapsın.
çok iyiyim. Ha, amin cümlesine.
Buyur.
Hastam vardı ki uğraşıyorum.
İbrahim
Hastam var,
Kolu seni çekip.
Çavuş'la o değirmen
hastama Allah şifa versin.
Amin.
önünde sabahına erkenli
Ya. Amin, amin.
gider tezek o yana bu yana topladım.
Evet.
Nurcan kapıyı niye örtmedin?
Orada bir onunla
Ya.
Üşüyor mu?
beraber İbrahim Çavuş'la
Şun değil mi abla?
Ya.
beraber bir çay içerdik.
Sen
Şura kayda mı
O
o kilimi ne ördün
yazıyor?
lezzet,
ya?
Çok o kilimiyle gece kondu verdim.
Kayıt değil, ver.
o lezzet hele daha
Geldik ya köyden bir
Ah.
He.
şey yoktu ya.
aklımda.
He.
Verdim iki tane halı aldım. Onlar halılar da laylon olmuş.
Tamam.
Aha.
Abura burayı begen.
Hatice'ye verdim, Hatice de köye yolladı.
Bazen buradan ay yorum yaz bak.
O kilimi de arada gitti.
Ah. Yaz orada ben bir mektup yaz.
Ama nasıl güzeldi senin kilimin.
İpi yandım yandım, o da ne kilimi.
Ne yazayım abla?
Senin kilimin anam
He, şimdi
Yemeğim hele en
üstünden
duraydı
güzel olmuş mu diye artık
rengi güzeldi.
nasıl?
hayırlı olsun mu de ne dersen de.
Hep kağıttan çıkartmıştık örneğini.
İyiydi, çalıştık.
Ya.
Sen de ol.
Sen ördün emi onu?
Getir.
He, ben de ördüm de ben
Gel hanımız. Benim şarjım bitti.
Aslan,
ördüm.
Şey yapsın bakalım.
Ya.
Buyur.
çalıştığı ne oldu?
Kağıttan emle kağıda koymuştum, kağıda
Evet çalışıyorum.
Ha, çalış, çalış kızım,
bakır orada okuyor.
Ya.
çalış.
Belki emekli oluruz İsmail dayı, dua et.
Evet.
Kaç inşallah,
Nasip olmadı.
Evet.
kaç senem var?
O nasip yok dedim.
7 senem var.
Anamınki de öyle
Yandım yandım ama
Oo, yaklaş,
duruyor.
duruyor mu?
yaklaş. Olur,
Anamınki duruyor
Evet.
olur.
he.
Ha iyi, sen de mi?
Olur. Ey, ey, ey,
Songül de.
Songül
7 sene bir
Songül
de mi?
şey değil.
dolandırıyor işte şeyde. 10 saatim anam mezarını yaptıracak.
He ama çok şimdi ne paraydı, benimkisi de yunu diyecek işi.
Seninki iyiydi. Bizimki solmuş, bizimki çok kullanmış.
Şimdi duraydı, antikaydı.
Ben
Bir de bizimkinin orası bir yakmışlar.
Belki
Öldü.
değirmenin önünde çay koyardık.
sizin de şey laylon da vardır.
Yok naylon yok bizimkinde.
Yok mu orada?
Hep şey, orlon yok, hep ip.
İyi.
Vay gidi günler vay.
İyi onlar şimdi iyi paraydı.
Hep yün he.
Evet.
Vay günü günler vay.
Ya.
Ezoğlu diyerdim sen tezekleri toplamaya bir alıştır.
Ya.
Ben toplayıp
Ya.
Çağırıyor şimdi koysana.
getiririm.
O iyi de.
Ya.
Çay koyak he.
Getireyim gel.
Çay koyarım.
Getireyim de gel.
İçe.
Yok var orada. Ver sana yok.
Ben Hiçbir
İçmeyeceğim. Sen şey getireyim sana. Yok var yeter abla, ben alırım oradan, bir şey olmaz.
Ya.
Ne ettin Nurcan?
İyi bu artık her şey artık pazar hiç. Hiç evden çıkmamak lazım.
Aynen öyle.
Ya.
Evde oturdu ki. Aynen öyle. Çok pahalı her şey gerçekten öyle.
Vallahi aynen.
Niye böyle oldu? Yani bir şey değil, her şey pahalı.
Her şey, her şey.
Hayır.
Ne
Buyur.
Çok baktık o
ararsan o.
Evet.
Rabbil Alemin bir kapı açtı bunu gösterdi.
Çok şükür evet.
Evet.
Allah ikisini bir ömür boyu bir
Amin.
Amin.
yastıkta kocalsın.
Amin amin.
Açtı bunu gör, bu çocuğu
Amin.
Yok içmeyeceğim ana
gösterdi.
İçmeyeceğim anne.
ben.
Evet.
Dedi ağa sizin kapı. Ben boyuna dedim ki ya Rabbi.
Kız niye limon getirmediniz?
Bir kapı da bizi aç ya Rabbi.
Limon getireyim.
Evet.
Bir kapı da bizi aç.
Evet.
Allah'ım dedi dur ağam sizin kapıyı açtım.
Osman çayın dökülecek.
Evet.
Ya şöyle koyayım da.
Evet.
Sizin kapıyı açtım al.
Çok şükür Rabbim.
Al götür.
Meryem ye.
Rabbim her şeyi vermeye kadir verir.
Ha.
Verir Rabbime.
Şey iyi, şimdi yemesi iyi.
Allah'ın hazinesinde şeyinde çok.
He şükür.
Yemesi iyi yok. Uşak var. Ders.
7 sene hiçbir şey olur gelir geçer.
O bezdirim ya ben ölürüm.
He 7 senem kaldı emeklime.
Olur da öyle olmuyor ki, o kolun eli olmuyor.
Geçer geçer.
Oğlum el olmuyor ki.
Bir emekli
He.
İki el yardım eder.
olsa ki tamam.
Hiç.
Evet.
Bir kere.
Ne de sağ elim olmuyordu.
Olur.
Sol olaydı yine.
He, sen de sağ. Zorlattın morlattın.
Ya İsmail süpürgene tutamıyorum.
Kasirdi nasıl oldu?
Allah razı olsun ben gelin gelir tuttum işte.
Yeter ki sabredeceksin. Allah'a şükredeceksin.
Evet, Allah razı olsun.
Allah işin rast getirsin. Ha, yarın gideceğim, o gelecek yanıma.
Amin, amin.
Gelir, gelirim gelmiş.
Ya. Allah razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin onun da he.
İnşallah, inşallah.
Allah muradını versin.
Nasıl babasını göründünüz.
Evet.
Son bir limon atarsın.
Yok limon atmıyorum ben. Eskiden çok limon içiyordum da ben kızarıyorum böyle yüzüm.
İstanbul'dan getirdim değil mi?
Oradaydı ya.
Diyorum ki birinizden burada olaydınız. Ne vardı yakınca?
He. Gelme şansın yok mu Songül Meryem?
Yalan ki köyde.
Gönül,
Çocuklar gelmez ki.
Nerede?
Köyde yalan ki yedik,
Burayı
Aldık da
içtik, bir arada
sevdim ya.
evini, evi aldık
büyüdük, hep
Herkes yerine
da he,
yalanmış.
yerleş.
Evet.
aynen öyle.
Sağlık olsun.
gönül hoş olsun.
Şimdi satayım alayım diyene nerede alacak?
He,
Şimdi onu
Onların hepsi yan
yok yok. Şimdi
söylersin.
yana gelir.
ortalık kötü.
Şu, o zaman azık 135 ya, şimdi olmuş milyar, trilyon.
Gönüller hoş olsun. Arabaya bindiğin zaman her yere gidiyorsun.
Ezan okunur da haydi kalkın tarlaya gidiyoruz.
He, sabah namazında.
Dün Mehmet 450 aldı da kredi çekti taşındırıyor.
Haydi bostana gidiyoruz.
Ya.
Taşınır hayırlısı. He.
Kirada.
Evet.
O da Hatice Gül'ün alt sokakta yani.
He.
Gösterdi şey.
Evet.
Taşınır.
Sağlık olsun, varın
He.
Amin, amin, evet.
taşınacak işte.
Taşınır da, gelir de, gider de.
Allah tek ömrünü uzun etsin, hayır etsin.
Hepsi olur.
Aynen öyle.
Hepsi olur.
Meryem.
Sen de ye Meryem bir tane nazlanma
Ya.
Allah Allah, niye nazlanacak ne
bacım.
Yok
var?
Seni gezmeye
nazlanacak.
Yabancı mı?
getirdim. Daha ne istiyorsun bak.
İyi yapmışsın Songül. Bu gece de kalın da yarın gidelim.
Teyzemin kızı bana öyle dua edir Songül abla. Onun adı da Songül.
He.
Yosma Ezem'in kızı.
He.
Diyor ki sen bizi bir araya getirdin. Allah da senin her işini rast getirsin.
Allah da seni rast getirsin.
He.
Getirir.
Hep öyle dua eder. Dün de Meryem'e geldiydiler. Öyle onlar kalkar kalkmaz hemen parçamı sırtıma giydim. Meryem kalk.
Kalk biz de gidelim.
Gece de olsa gider buluruz o evi. Saat 10'u geldi.
Nurcan bunların ikisi bacı.
İyi yapmışsın.
Kardeş.
Benziyorlar zaten.
Benim düğünümde bunlar daha bekardı köyde. Meryem küçüğüydü.
Küçücük küçücüydük he.
Küçücüğüydü.
Hiç aklıma gelmiyor biliyor musun senin düğünü?
He, küçüğüydüm ki.
He, aklıma gelmiyor.
Bacımdan tarlaya giderdik, çayıra giderdik.
Kızım, bunlar
Evet.
Akşamları birbirimize oturmaya hiç birbirimizden şey yapmazdık ya.
anamın bacısının çocukları.
Aha, söylediler baba.
He.
Bacısının çocukları.
Teyzenin.
Biz eze kızı diyeriz.
Aha, teyze kızı.
Ha, teyze kızı diyeriz.
Piyalamış.
Üç tane. Sonra İbrahim Çavuş var.
İnsan durur düşünür o günleri.
O da şeyde,
Değil mi?
Rüya gibi.
He.
aşağıda.
Ha şimdi burayı bir çiçek geliyor.
Ya değil, ben de diyorum neyler teyzemin kızları burada işte öyle oturuyor. Dedim keşke anam duraydı öyle bir göreydi
Keşke bir araya gelelim.
Bir sögütleri, bahçeleri var.
ne vardı. Ne gördü bilgisayarı ne gördü?
Diğersi Sarıkamış'ın meşedir.
Akşama kadar.
Sarıkamış'ın meşedir. Hoş zarar vermiyorlar sonra.
Eski hocalar da
He.
Yok yok, iyi iyi.
burada.
Hocam iyi.
İyi mi?
İyi iyi, hepsi iyi.
İyi.
Salamatlar Allah kurtarır.
Bir yaramazlık yok.
İyi olmasın da insana tokunur
He, bir yaramazlık yok.
Ha diyor.
ha.
Tabii insanoğlu üzülüyor.
He.
Üzülür.
Üzülüyor İsmail dayı, üzülüyor.
Bilirim.
İnşallah bir gün ayağa kalkarsın, hep beraber gideriz köye. O değirmanın oralarda otururuz, çay
İnşallah.
İnşallah.
içeriz.
Eyler.
İnşallah.
He.
Ama yersen ayaklanırsın.
İnşallah.
Yemiyorum diyorsun. Dermansız düşüyorsun.
Songül bir ara gidelim.
Tamam.
Gidelim. Mümkün olursa.
İsmail dayı ayağa kalksın gidek
He.
Ayağa kalksınlar gidelim.
Hüseyin'e.
Bir oraları görelim.
He, aynen inşallah.
Öyle özlemişim ki.
He, gider topluca.
Vallahi.
Oradan da işte Songül abi sen şey diyor.
He.
Neydi adı?
Kalktın orada gözünü açtı.
Aa, Ramazan diyor. Ramazan
Yani.
Gözü orada açtı.
olmazsa Kars'a da oradan geçeriz dolanır.
He, he vallahi. Ancak fırsat.
Vallahi.
Ha şunu ye
Aynen öyle.
Ben Ulus'ta çok kaldım.
yarım koyma.
Evet.
Tarla önüne kadar kardı kardı tırpanla giderdik.
Osman gel buraya gelince küçücükler.
E,
Ne?
Peşine babam
Küçüktük ya ne?
Küçücükler.
ikisi bir tarlayı
Hı.
peş peşe düşerdiler.
götürürdü, götürürdüler.
Depremde ne çekti?
Bacıyla ben de tapıl ediyoruz, dırmık çekiyoruz, el dırmığı.
He.
O zaman dırmık nerede?
Ne?
El dırmığı.
Evet.
Ellerimiz şuralar kabarır.
Konuş konuş tamam. Nasıl? Bacım mı hiç dırmık ederdi sen mi?
Oo, çok ikimiz de çekerdik.
Burada Wi-Fi yok kız.
Tapıl ederdik, get kaldırırdık, yığın üstüne
Bizim Sevim çok şeye çalıştı.
He.
çıkar, yığın çığınardık, babam
Çok
Ya.
bile atardı
çalıştı. Babası
He.
buğday, sapı.
gece kaldır götürdü yonca suvarmaya.
Evet.
Bir tarla önüne katar götürürdü babamla İrfan dayı.
Sevim çalışırdı, Hatice gitmezdi.
Hatice gitmezdi.
Hatice yapmazdı.
Evet, çok çalıştık. Çok çok çok
He he he.
Hatice'yi bir gün
hepimiz.
Hı.
Yaşar götürdü kapıya çıkar.
Muhammed bacım buraya gelir de bir haber vermiyorsunuz ha.
Götüremedi harmana diyor geri evinden kapıla Bir ile duydu çıktı gitti.
Neyse bu sefer mutlaka sana kavuşturacağım. Bir daha geldiğinde.
He, git şimdi.
Daha ne zaman gelecek?
Hatice
He.
Ya.
ağlayarak geldi eve.
Aynen öyle.
Hatice yok bazı gitmedi.
O git.
Hatice dışarı yüzü yoktu onun.
Dışarıya üzüyordu, evde yapar işte.
Sevmiyordu.
Benle Sevim küçüğü bileydi ben
Video izlemedin mi aslında?
He.
şeyden sonra.
Sevim çok çalıştı.
Sevim yapıyordu.
Bak Osman o banyo yapmış, yelek giymiş sırtına.
Evet.
Yeleğini giy. Kız da giysin yeleğini.
Demek dışarıda iş ile Nurcan.
Hava güzel.
He.
Ama güzel.
Dışarıda hayat yok ki. Yine evde oturun.
Yok yok, ev iyi. <laughs> Dün yağ kavgası, her tarafta yağ kavgası var. Millet yağ kuyruğuna girmiş.
Kapı açmışlar.
Ne kadar uzun nerede?
Vallahi hı?
Uzun ne kadar derin dondurucularda?
İşte 5.30'dan başlıyor.
Bir tane.
5 milyar.
Kız ben nerede gördüm? 3 lira yazıyordu. İnternette mi gördüm?
Nasıl pahalı olmuş kız?
5.30. 5.30'dan başlıyor da Altus'un yükseliyor, taksite alırsan daha fiyat yükseliyor.
3,5 lira.
Oo. Nasıl pahalı olmuş?
Bu neydi kız?
Nereye baktı? Şu iyi gün kardeş.
Yok, oraya bakmadık. Ev yapara baktık. Taşpınar'a baktık. Bir de bu tam göbekteki dükkan var ya, büyük mağaza. Bir oraya baktık. Orası da 7.
Taşpınar kaç dedi?
Taşpınar.
Orası da 6.
Aman orası çok pahalı ama.
6.
Derin dondurucu mu alacaksın?
O daha pahalı. He.
Ya öyle bir bakalım dedik de.
Düşünür de işte pahalı.
Evet.
Taksidinden alır artık. Peşini alamasa bile.
Taksiden 6'ya 7'ye.
Taksitten alacak.
Taşpınar'a diyeydim bak buradan o kadar eşya almışlar hep ödüller.
Ama o pahalı verir ora.
Şey değil.
Bana bir tane tek kişilik masayı bazayı o zaman 2 milyara verdi. O zamanın parası o da. Ne bazalar var Nurcan orada.
Hala hiç şey yapmadım.
Her şey var da.
Ben geçen aldım 5,5 milyar. Bir baza bir başlık.
Tek mi aldın? Tek çift kişilik.
Çift. Evet.
İyi iyi de.
Yani.
Evet.
Ama iyidir.
İyiyse.
Neyin yanına varılır ki?
Her şey artık başını aldı gitti.
Sen başını aldı
Allah
Şimdi bir
gitti yani.
yardım etsin.
şeyin yanına yanaşılmıyor ki abla.
Evet.
Evet.
Ya yiyecek değil yani bu şey de.
Evet.
Ya bile 200 lira oldu.
Her şey, her şey.
Çok
Almayın almayın.
He.
söylemişti.
Yağ da almayın. Yağsız yağ boş ver.
He.
Yağsız yemek yiyelim.
Hiç.
<laughs> Ne olacak?
E tereyağı alın ondan hayırlı.
Şimdi yine şey olmuş.
Neyim?
Akşam yine yağa zam verdiler.
Hı hı. Ya şey, Rusya savaştan dolayı
Onun için ettiler işte.
He,
ya
Savaşı mahane ediyorlar.
savaştan dolayı.
Ne savaşına ne alakası
bahane diye.
Tabii canım.
var?
Ancak mana.
Zaten hep
Bizimkiler 4 teneke almış herhalde.
Alaka yok. Vallahi alaka yok.
stok yapıyorlar şu anda, hani
Onur.
Ne etmiş?
zam gelecek ya.
Allah onların hakkından gelecek.
Onur 4 teneke mi ne almışlar herhalde?
Zulüm. Bak ne zulüm veriyorsa insanoğlu anlamıyor.
Zam gelir aslında birkaç teneke alıp koyacaksınız.
Bak bak.
İşte
200 liradan alınır mı?
Pahalandı ki de.
Allah'ım,
hafta içi.
E tereyağı al.
Yok pahalanmadı.
Ne diyorsun?
He.
Buyur dayım.
Allah'ım onların hakkından gelecek.
Gelecek
Hemen dua et.
O zalimlerin.
gelecek. Evet.
Evet, dua et inşallah Rabbim vursun.
Tereyağı nereden bulasın ki?
Kars'tan getirtiyorum ben.
Kaçtan getirsin?
95, 90.
Kilosu.
Geçen sene hesaplıydı da bu sene 90 lira dedi.
Hmm.
Var, geçen sene aldığımdan var da.
Nurcan aman son kiloda ne gelir an bir topak.
Songül.
Evet, aynen öyle
Varın
Hasta,
bir topak.
Erzurum'dan 5 kilo
Songül
Buyur.
getirttirdim bitti de.
hasta kimden alırsın?
Hiç sevmedim rengini.
Sarıkamış'ta bir tanıdık var, ondan getirtiyorum.
Ya pek dediğimiz gibi.
Sapsarı neyse.
Sarıkamış'ta.
Ya nasıl
Çok sarı.
Sarıkamış'ta
ediyorlarsa
Evet.
tanıdığı.
ne yağı nedir içine
Evet.
Ne kattılar?
katıyorlar.
Boya mı kattılar
Sağlam adam değil mi?
Aynen aynen.
yoksa?
Evet, sağlam, güzel, temiz yağ.
Değil mi? Sapsarı.
Sapsarı.
Ha.
Tereyağının rengiyle olur mu?
Hiç.
Peynir falan getirtiyorum oradan toptan.
Yani. Değil mi sen Kars'tan kimse yok mu sizin?
Hayırlı güzel olsun.
Var kardeşim git var da.
Amin.
Belki bir de alır.
Eskiden yol girdiler de şimdi biraz kıstılar.
Yani evet.
Ha, yani şey almak için daha yollamazlar da alırsınız.
He. Ha, yok alacağım. Ha, yine gelin yollamıştı geç ilerlerde.
He. He, alacağız artık.
Böyle üç şey. Geldik bir göze var başımda deste ettik, şele ettik.
Yem çekin de kapatayım.
Bir de bir lor ekmek diyerek, lor ekmek, peynir ekmek yedik, karnımızı doyurduk.
He.
Bizim dağa geldik çobanlar şey koymuş. Yoğurdu sağmışlar, mayalamışlar, suyun içine koymuşlar.
Hı.
Onu aldı yediz.
Sadık bacı dedi kız gelin yok nasıl gidecek?
<laughs> Çobanların yoğurdunu da yediz.
<laughs> Ben dedi cezaya diyerim ne diyeceğim.
He, Cıza dayı bir şey demezdi. Biraz şey yapardı.
Kız onlar yaşıyor mu öldü mü?
Kız ne günlerdi ne
Yok canım, onlar nerede
He,
yaşayacak.
yaşayacak.
Hep
öldüler he.
Aynen.
Hiç kimse kalmamış.
öldüler, hep öldüler.
Onlar şimdi hep ölmüşler.
Ayşe abimin böyle şeyde girişkeni de aç kalmazdı.
Rahmetli iyiydi.
He.
He he he.
Ya Ayşe abi.
O da toprak oldu.
He o da geç toprak oldu.
Aynen.
En sonunda bize geldi gece konduya bu Ankara'da.
Yalan ki, yalan ki dünya yüzünde vardı.
Evet.
Ayşe bibi.
Dünya yüzünde gezirdi.
He gelmişti geldi bize Hatice'yi gördü. Yok ben bu kızı alacağım.
Hı.
Bir de bir tane oğlu varmış neyse.
He he.
Güle güle canım Allah razı olsun.
Söyle.
Allah işinizi rast getirsin.
Allah sana da kurban olduğum hafifletsin.
Allah çoluğun çocuğun iyi yazılar yazsın.
Amin.
Ne diyeyim daha?
Amin, amin.
Kurban olayım Songül iyi ki geldin.
He.
Ölüm onun dünyası belki ölürüm. Ne meli?
Yok, Allah korusun. Daha gün görecek
Kara sıkı şey
Vallahi yo akşamdan sabaha umudum var mı?
zamanı bundan sonra. Tabi orası öyle. İsmail dayı hadi bu tuptu çektim seni.
O zaman sen ne yapacaksın var ya?
Ne son şeylerin koy, selavatını da getir.
Selavatımızı getir.
Ezrana da idare et, Ezrana
Selavatını getirttirmez.
He.
getir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Bir daha.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin duaları vardır tabi. Duasız olur mu mübarek?
Evet, evet.
Onun dualarından bize de septir üzerimize.
Evvel Allah'ına septirir.
Aha.
Bize de dua.
Sana bir de Hacı Ahmet Baba'nın dualarından ihtiyacımız var.
Amin, amin. Dualar her zaman için bize de
O dualara
Meryem'e de dua.
dua et.
ihtiyaçlarımız var. Onları Allah ya Rabbi nasip et ya Rabbi,
Meryem'e de dua. Parke soğuk
Amin.
nasip et ya Rabbi, nasip et ya Rabbi.
hayvan. Soğuk parke.
Amin.
Eşhedü en la ilahe
Parke soğuk.
Hı?
illallah ve
Bu çok ciğerli.
Hmm.
eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Gerçekten.
Kızların ciğerlisi olsa gerek.
Bugün geldik, yarın gideceğiz.
Evet, Meryem'e de dua et.
Ölmüşler. Hepsi.
Hele o küçük.
Sermi. Gelmiyor.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Arada bir.
Var, ev işi, çoluğu,
La ilahe
Sıkıntısı var, çocukları var, o da
çocuğu var, kaynanası
illallah
büyük kızı bırakmıyor.
yakın.
Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Allah canlarını sağ etsin, evlerinde olsun.
Sen ya Rabbi işini rast getir Meryem yavrumuzu.
Şöyle da olsun, Allah çocuklarını iyileştirsin.
İyi günler geçir, işini iyi et.
Amin.
Ne diyeyim de
Bana da dua et. Dualara hani ihtiyacımız var İsmail dayı.
Her zaman de kalbinden geçir bizi.
elbette.
Yoruldu mu ne etti?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Ya Rabbi, bizi bu dualarımızı Abdülkadir Geylani Hazretlerin dualarından eksik etme.
Amin.
Abdülkadir Geylani Hazretlerin dualarından eksik etme.
Amin. Sağ ol. Ağzına sağlık İsmail dayı. Hadi Rabbim inşallah sana şifa verecek.
İnşallah inşallah.
Cenab-ı Allah her zaman için bizle beraberdir. Ona biz kalpten inanıyoruz. Bütün Peygamber Efendimin ümmetlerine şifa versin.
Amin.
İçinde de sana versin.
Amin.
Bütün yavruların da bütün musibetlerden korusun.
Amin. Amin.
Amin.
Allah senden razı olsun.
Amin.
Burada
Sizden de. Sizden de razı olsun.
Biz senden razı, yer göğ razı olsun.
Sizden de razı olsun. Sizden de razı olsun.
vallahi biz senden çok razıyız İsmail dayı. Bir arada oturduk. Ne bir kötülüğün gördük, ne bir yanlışın gördük.
Yeter işte.
Babamız neyse sen de aynı. Hele babamız kızardı. Ederdi ama sen hiçbir şey demezdin. Allah senden razı olsun.
Gelirdik, giderdik,
Evet.
Sizden de kızım.
otururduk.
Sizden de, sizden de.
Her akşam ikisi otururdu.
Sizden de, sizden de.
Allah razı olsun. Allah bütün...
Ben hiç kötülük istemem.
Sağ ol.
Kötü gönlüm yoktur.
Allah razı olsun.
Bense çalışmalıydın hocam, sanki kardeşidirler.
Amin. Amin. Allah razı olsun. Allah'a emanet ol her zaman
Babasının baba.
Allah razı, sizden de Allah razı olsun.
için İsmail dayı. Arkadaşlar İsmail dayıma çok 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 dua edin.
Amin.
Rabbim şifasını versin.
Amin.
Amin.
Sağlığını versin.
Amin. Amin.
YouTube arkadaşlarım bütün hepinizden dua bekliyorum.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizin işini rast getirsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Sağ ol kuzum, ağzına sağ ol.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
O değirmenin.